Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe futbol takımının Fatih Karagümrük'le oynadığı mücadeleyi anlatacağım. Fenerbahçe ve Fatih Karagümrük arasındaki olan mücadelede ilk 30 dakika o başa baş mücadele oldu ve orta saha mücadelesi geçti. 30. dakikadan sonra ise ilk önce Krunic karşı karşıya bir pozisyon kaçırdı ve 30. dakikadan sonra ataklar olmaya başladı. Karagümrük ise iki tane Güven, bir tane Can Keleş'in pozisyonundan yararlanamadı. Ve ilk yarı böyle tam bitecekken ilk yarının sonlarına doğru İsmail'in yaptığı top kaybından dolayı Fatih Karagümrük atağa çıktı ve o atak sonucunda Güven'in bulduğu golle ilk yarı 1-0 önde tamamladı. İkinci yarıda İsmail Kartal'ın yaptığı bir değişiklik vardı. Krunić'i çıkarıp Michy Batshuayi'yi oyuna aldı ve çift forvete döndü. Bu değişiklikten sonra ise oyun dengelendi. Oyun üstünlüğünü alan Fenerbahçe 10 dakika içinde Michy Batshuayi ve Edin Dzeko'nun attığı gollerle 2-1 üstünlüğü yakaladı. Ve o dakikadan sonra oyun temposunu kendi ayarlayan Fenerbahçe mücadeleden 2-1 galip ayrıldı. 2-1 galip ayrıldı. Ve birçok pozisyondan da yararlanamadı. En az bir 4-5 tane pozisyondan yararlanamadı Fenerbahçe. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler.